I C T Medya T V'den herkese iyi akşamlar efendim. Ben Serenay Şenol, gün özetiyle karşınızdayız. Kimse duydu mu bilmiyorum ama Twitter'dan istifa ettim. Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey, Kasım iki bin yirmi bir'de Twitter'daki C E O'luk görevini Parag Agrawal'a bıraktığını Twitter'da paylaştığı bu mesajla açıklamıştı. Aradan henüz altı ay geçti ancak Twitter yeniden bir C E O değişikliğine hazırlanıyor. Üstelik geçici de olsa koltuğun yeni sahibi geçen haftalarda Twitter'ın tamamını satın alma teklifini kabul eden Elon Musk olacak gibi görünüyor. Geçen hafta C N B C tarafından yayımlanan ve konuya hakim kaynaklara dayandırılan haberse Musk'ın bizzat kendisinin geçici olarak Twitter'ın C E O'luğunu yapacağını iddia ediyor. Musk yatırımcılara yaptığı sunumda Twitter'ın kazancının çok düşük olduğuna ve şirkete çok fazla işini yeterince yapmayan mühendis olduğuna dikkat çekti. Musk ayrıca şirketi yetenek için bir mıknatıs yapma sözü verdi. Meta, sanal gerçeklik gözlükleri ve kendine özel bir uygulama vasıtasıyla erişebilen etkinlik deneyimleme platformu Horizon Venues'u daha kapsamlı olan Horizon Worlds platformu altına taşıyacağını duyurdu. altı Haziran'dan itibaren Worlds'e taşınacak olan Venus fonksiyonalitesi sadece Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'daki on sekiz yaş ve üzeri kullanıcıların erişimine açık olacak. Ve yine Meta düşen gelirleri nedeniyle bu yıl personel alımını azaltacağını açıkladı. Apple, Google ve Microsoft cihazlar arası şifresiz giriş desteği sunmak için güçlerini birleştirdi. Şifresiz giriş cep telefonlarındaki parmak izi, yüz tanıma ya da PIN kodu kullanımına benzer bir mekanizmayla çalışacak. Verizon'un yayımladığı rapora göre zayıf ya da güvenli olarak saklanmayan şifreler tüm dünyadaki güvenlik açıklarının yüzde seksenini oluşturuyor. Starlink üyelerinin internet bağlantılarını uydu erişiminin bulunduğu aynı kıtadaki farklı bir konuma, örneğin yazlık evlerine geçici olarak taşımalarına izin vereceği yeni özelliğini tanıttı. Tabii kullanıcıların çanak anten ve benzeri donanımı yanlarında taşımaları ve yeniden kurmaları gerekecek. Özelliği kullanmak isteyen müşterilerin servisin aylık yüz on dolarlık ücretine ek olarak yirmi beş dolar daha ödemesi gerekiyor. Ve son olarak Netflix'in bir hissedarı şirkete son aylarda abone eklemeye devam etme konusunda piyasayı yanılttığı iddiasıyla dava açtı. Davacı hissedar şirketin abone büyüme tahminini kaçırması nedeniyle hisselerde yaşanan düşüşler için tazminat talep ediyor. Netflix'in abone sayısı iki bin on bir yılından beri ilk kez düşüş yaşayarak yılın ilk çeyreğinde iki yüz bin kişi azalmış. Haberin ardından hisseleri yüzde yirmi beş oranında değer kaybetmişti. Evet efendim, gün özetiyle karşınızdaydık. Az, e, az sonra Bilişim Güncesi programıyla sizlerle olacağız. Esen kalın.